Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilikte yaşa takılanların Erdoğan'a 5000 prim günü çağrısı. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardı. Maç devam ederken kural değişmez diye. EYT ile ilgili çözümde özellikle kamuoyunda genel kanaat olarak 5000 gün prim günü esas alınarak ne dendi? Evet, böyle bir durum söz konusu. 5000 gün primlik bir durumun geçtiği, 99 öncesi şartların geçerliliğini koruyacağı ve EYT'lilerin var olan haklarıyla kadroya geçeceği belirtildi. Evet, bunlar söylendi. Bu kadar güzel açıklamalar ve bu kadar olumlu ve tabii ki pozitif açıklamalar çerçevesinde özellikle ne oldu? Tabii ki burada, evet değerli izleyenler, burada bir beklenti oluştuğu için millet borçlandı. Doğum borçlanması, evet, doğum borçlanması 40 bin küsürlerdeydi bir çocuk için, iki çocuk için 80 binleri buldu. Şimdi 2023'e baktığımızda 74 bin TL'lik bir yekün ortaya çıkıyor. Şimdi 5975 günlük bir tabi olunan güne eşitleme olayı çıkınca 5000 TL, 5000 prim günü veya 5200, 5300, 5400 prim günü olanların örneğin doğum borçlanması tekrar yapması gerekiyor. Daha başka çocukları ve doğum yapmışsa bir bayan çalışan. Erkeklerde de askerlik borçlanması. Şimdi askerlik borçlanması da tabii ki onlar için önemli bir avantajdı. Ama ne oldu? 4000 mesela 4700'de askerlik borçlanmasıyla 5000'i aştı. Ama bu sefer 5000'i aşsa da 5775 günlük, 5975 günlük bir duvara tosladı. Şimdi bu EYT'li ne yapsın? Bir taraftan da şunu söylemek istiyorum. EYT'nin bu kadar beklemesi, işin sonuna kadar, evet sonuna kadar ilerlenmesi ve artık çok nihayet olarak 5000 prim gününün çözüm adresi olarak gözükmesi neticesinde artık ne olması gerekiyordu? Artık bu yasanın bu şekilde çıkması gerekiyordu. Şimdi Perşembe günü, evet Perşembe günü ne olacak? Yani Perşembe günü yarın Meclis Komisyonu'na gelecek. Ama genel beklenti ne? Genel beklenti EYT'nin 99 öncesi şartlarla emekli olması. Hakkaniyet bu. Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'in açıklamaları daha dün gibi hıfzımızda. Bu yüzden lütfen yarın özellikle yetkililere sesleniyorum. Milyonlar bunu bekliyor. Milyonlar bu durumu bekliyor. Milyonlar EYT'nin var olan şartlarda geçmesini bekliyor. İnşallah temennimiz ve isteğimiz de bu yönde.
Belediye İktisadi Teşebbüs İşçileri EYT çözümü artık nihayete eriyor. Bunun çerçevesinde zorunlu emeklilikle ilgili yasa da şu anda komisyona gelecek. O da tabii ki kaldırılıyor. Ama bir taraftan da belediye iktisadi teşebbüs işçileri ve geçici işçilerle alakalı da bir durum söz konusu. Meslek kodu ile ilgili de tabii ki bütün 4D'ler içerisinde çok yoğun bir kesim ne yapmasını istiyorlar? Güncelleme istiyorlar. Haksızlıklara uğradıklarını düşünenler var. Ve özellikle nice kronik sorunlar, nice ağır sorunlar çözüldü. Nice çözülmeyecek denilen sorunlar çözüldü. Emeklilikte yaşa takılanlardan sonra belediye iktisadi teşebbüs işçilerine, geçici işçilerine kadro, özellikle toplum yararına projenin 12 ay çalışması çok zor bir şey değil. Özellikle belediye işçileri, biz belediyenin asli personeli olmak istiyoruz diyorlar. Çok şey bekliyorlar mı? Prosedür de çok gerektirmiyor böyle bir durum. Toplum yararına projede birçok çalışanımız var. Güvenlikten birçok alana kadar. Özellikle onlar da geçici işçilerin yaşadığı bu mutluluğu beraber yaşamak istiyorlar. Toplum yararına projedekiler geçici işçilerin kadroya geçiş sürecinde kendilerinin de eklenmesini istiyorlar. 300 bini bulan geçici işçinin özellikle 5 ay çalışanı, 3 ay çalışanı, 7 ay çalışanı, 9 ay çalışanı gibi çeşitli çalışım versiyonları vardı. Çalışmadıkları aylar Maliye Bakanlığı'yla vize ediliyor ve o maliyetler Maliye Bakanlığı'nca karşılanıyor. Yani burada da bir ek maaş ödeme söz konusu maliye olarak, değil mi? Yani boş olan aylar, ücretsiz çalışılan veya çalışılmayan aylar ne yapılıyor? Burada evet dolduruluyor. Dediğim gibi belediye iktisadi teşebbüs işçileri, özellikle geçici işçiler, toplum yararına proje çalışanları ve dahası birçoğu gerçekten çözüm adresinin meclis olduğunu bilerek seçim sattüm halinde bu güzel sonuçları nihayete ermesini ve bu güzel sonuçların sonuçlanmasını gerçekten büyük bir sevinçle bekliyorlar, umutla bekliyorlar. 5000 günüm, evet 5000 günle ilgili bir daha söylüyorum. 5000 günle ilgili yüz binlerce EYT'li şok edildi. Ve bu çok önemsenmeli. Yetkililere sesleniyorum. EYT'linin 5000 prim günüyle emekli olacağı ve bu sevinci yaşadığı günlerde bir de en yüksek makamdakilerin açıklamaları da bu yönde olunca bir de son anda komisyona gelen maddeler farklılaşırsa bu toplumda gerçekten olumsuz bir etki oluşturur.
Evet değerli izleyenler. Sayın Zalim ne demiş? Bitlere alakalı durum nedir? Demin açıkladım Sayın Zordur. Leyla Hanım meslek kodu demiş. Evet, meslek kodu ile ilgili güncelleme çok zor değil. Maliyetli de değil Leyla Hanım. İnşallah yetkililerden talep etmeye devam edeceğiz. Belediye şirket işçilerine kadro bekleyen milyonlarca aile güzel haberler bekliyor. İnşallah Hüseyin Bey. Nergiz Hanım toplum yararına proje kadro bekliyor. Tabii ki. Nuri Bey, Milli Eğitim geçici işçiler 12 ay inşallah. Sevda Hanım çok mağduruz. 12 olsun. Tayin hakkı verilsin inşallah. Muro demiş. Oyumu kurban ederim. 5000 hakkımı istiyorum demiş. Evet, burada da o rey gücünü belirtmiş. Nergiz Hanım 4 ay sonra 8-9 ay sonra güle güle denmesini artık diken üstünde olmaktan yorulduk. Çok haklısınız. Mehmet Bey, meslek kodu aynen güncelleme çağrısına devam edeceğiz Mehmet Bey. Milli Eğitim 2 ay biz ne kadar sıkıntı çektiğimizi bilen var mı? Nuri Bey, inanın ben de bu yönde haklı çağrımı yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Evet, Azerbaycan'dan bir kardeşimiz de sizlere destek için yazmış. Selam, bütün videoları izleyelim, Allah yardımcın olsun demiş. Çok teşekkür ederim Sayın Azer. Sizin güzel yüreğinizi sevmeye, sizin sesiniz olmaya da devam edeceğim. Haklarımız verilsin, 12 olsun, tayin hakkı verilsin demiş. İnşallah Sevda Hanım. Mehmet Bey, meslek kodu gerekli. İzzettin Bey, 4 Aralık mağdurları olacak? Evet, 4 Aralık mağdurları gerçekten çok önemli. 4 Aralık mağdurları özellikle tam kadro sürecine geçilirken, Nisan'dan kadroyu geçiş süreci olunan o tarihe kadar arada geçemeyen, joker olarak çalışan birçok arada giriş çıkış yapıp da o anda bu haktan mahrum kalanlar gerçekten çok zor durumdalar. Onların sesi olalım. Ama şu komisyon yarın toplanıyor. Buradan özellikle EYT'liler için 5000 prim gününü tüm yetkililer belirtti. Yetkililerimizin de bu sesimizi duyacağına inanıyorum. Şimdi 5000 prim günü eklendi ve haftalarca bu durum yalanlanmadı. Yani 5000 prim günü değil arkadaşlar, şu olacak bu olacak denmedi. Bu da tabii ki birçok kişinin ayağını yorganına göre uzat derler ya. Yani 5000 prim gününü 99'dan önce çalıştığı o dönemde 5000 prim gününü tamamlamak için elindeki imkanları, askerlik borçlanmasını, doğum borçlanmasını yaptı. Şimdi 5200 günü oldu borçlanmayı yaptıktan sonra. Tam maaşı almaya ve elini ovuşturmaya başlarken bir anda şok bir haberle sarsıldı. Düşünün, o taksiti nasıl ödeyecek? Büyük bir mağduriyet. Ve bu taksitleri özellikle kredi çekip borçlandığı için o taksitleri nasıl ödeyecek?
Gerçekten yetkililerin 99 öncesi şartlarda yeni rötuşlar yapmaması gerekiyor. Böyle bir açıklama yapıldı. Herkes sevindi. Pişmiş aşağı su katamayız. İnanın bu tabirim bunun tam cuk oturan tabir. EYT'de son anda 5000 rakamını tabi olunan gün 5975 gün yaparsak pişmiş aşağı su katmış oluruz. Bu sebeple ne yapıp edip elimizden gelen tüm imkanları kullanarak vatandaşımızın yüreğini, o güzel yüreğini, alacağı bu cüzi maaşı bile alacağını düşünerek sevinen o güzel yüreğini ve o masum yüzünü üzmememiz, o yüzünü buruşturmasına izin vermememiz gerekiyor. Biz yaradılanı yaradan için severiz. Yaradılan, evet, yaradandan ötürü yaradılanı severiz demiyor muyuz? En kıymetli varlık insan demiyor muyuz? Tamam da 5000 prim günüyle ilgili o kadar büyük bir sevgiye kapılan, büyük umuda kapılan, kutlamalar yapan milyonlarca EYT'liyi burada komisyonda yüreğine yarın güzel bir açıklamayla güzel bir su serpmeniz gerekiyor. İnanılmaz bir şey. Bakın, 1000 kişiden bahsetmiyorum. 10.000 kişiden bahsetmiyorum. Yüz binlerce EYT'linin 5000 prim günü esaslı ama tabi olunan gün 5975 sürprizine ve bu şoka alışamadığını belirtmek istiyorum. Ve çoğunun da borçlandığını hesaba katarsak toplumsal bir buhranı önlemek adına. Sayın Vedat Bilgin'in dediği gibi 99 öncesi şartlarla geçecekler. 5000 prim gününü esasla geçecekler şeklindeki net ve muğlaklık hiç barındırmayan açıklamalarla ne olacak? Bu açıklamalarla birlikte halkımız ve bütün bu kitleler güçlü bir ses oldular. Ve 5000 prim günü geçmek için çırpındılar. Bunun için söylüyorum. Artık hareket vakti. Artık EYT'linin 5000 prim gününe kavuşma vakti. Onların sevincini yarıda bırakmama vakti. Tabii ki borçlanmadan dolayı maliyelere bir sürü para akıyor. Tamam, bu tatlı gelmiş olabilir. Özellikle askerlik borçlanması, doğum borçlanması ile ilgili yüklü yüklü paralar yattı. Tamam da biz bir de 5975 yapalım, aradaki rakamı da yatırsınlar. Bu kadar kolay değil. Bu kadar krizde, bu kadar sıkıntıda, bu kadar ihtiyaçların bu kadar çeşitlendiği bir dönemde bunu demek gerçekten kolay değil. Biz ne yapalım? Yaradılanı Yaradan'dan ötürü sevmeye devam edelim ve bu hürmeti ve güzel alakayı gösterelim.
Tekrardan EYT sorununu evirip çevirip EPT yapmayalım. Sevinçlerini kursaklarına bırakmayalım garip gurebanın. O maaşla nice planlar kuruyor. Bazılarının o restoran masalarında valilere, yemeklere verdikleri o para belki EYT'nin bir maaşı. Lütfen, lütfen, lütfen 5000 günlük bu haklı ve milli çağrımızı, EYT için bu güzel çağrımızı lütfen dikkate alınsın. Komisyonda yarın 5000 günlük net çağrı, 5975 günlük bu ek talep geri çekilsin. Vatandaşın ve halkın sesi duyulsun. Bu çok daha isabetli olacaktır. Evet değerli izleyenler, özellikle taşerondan kadroya geçişte de hangi taşeronun 2018'de geçemeyenin artık kadroya geçeceğini bakanlık somut bir şemayla açıklamalı ve kamuoyunu bilgilendirmelidir. Burada da muğlaklık ortadan kalkacaktır. Ama şunu bir kez daha ifade ediyorum. Özellikle büyük şehirlerde emeklilikte yaşa takılanlardan alacakları maaşlarla planlar kurup elektriğini, suyunu ve doğalgazını bununla yatırmayı hayalleyen vatandaşlarımızın sevincini kursağında bırakmayalım. Yıllarca EYT çözülsün diye koşturan bu vatandaşlarımızı lütfen bu sevinçlerini onların kursaklarında bırakmayalım. Değerli yetkililer, bu çağrıyı Türkiye'de en çok EYT yayını yapan, saat ve süre olarak en çok sayıda, en uzun süre EYT yayını yapan Gerçekler Dünyası'ndan yapıyorum. Evet, bu yayında bu çağrıyı yapan eften püften bir çağrı değil ve yapan da eften püften biri değil. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Türkiye'de, evet dünyada diyelim, en çok sürede yayın yapan ve EYT'den en çok bahseden yayın. Evet, meydan okuyorum. Çözüm odaklı ama bir de çözüm odaklı. Tekrardan tüm EYT'lilere sesleniyorum. Sesinizi yükseltin, sesinizi yükseltin, sesinizi yükseltin. Hakkınızı son andaki ne demişti Sayın Cumhurbaşkanımız, onunla kapatayım. Yani diğer konulara geçeceğim. Belediye iktisadi teşebbüs, geçici ve diğer işçilere geçeceğim. Ne demişti Sayın Cumhurbaşkanımız? Demişti ki maç oynanırken kural değişmez. Tamam. 5000 prim günü esaslı o maç oynanıyordu. Sonuçlanacaktı. Son anda 5975 günlük bir durum geldi. Olmaz. Lütfen olmaz. Lütfen olmaz. Bu yakışmaz. Bu yapılan çalışmanın üzerine kara bulutlar ekler, tadı kaçar. Biri sevinirken, diğerleri üzülürken olmaz.
Ne EYT sorunu çözülmüş olur ne de başka bir şey yapılmış olur. Artık ne yapacağız? EYT'yi, emeklilikte yaşa takılanların asli haklarını teslim edeceğiz. Niye? Maç oynanırken son anda kural değişmez dedik. Burada da EYT'liler bunu söylüyorlar. Sayın Vedat Bilgin'in sözüne, devlet yetkililerinin sözüne güvenerek gidip askerlik ve doğum borçlanması yaptılar. Düşünün, askerlik ve doğum borçlanması yaptılar. Şimdi bu kadar borçlanmayı yapan, emeklilikte yaşa takılanlar ne yapmalı sizce? Yarın sabah EYT komisyonu toplandığında ilk cümle ve son dakika olarak haberlerde, TV'lerin altyazılarında EYT'de 5000 günde mutabık kalındı, sorun çözüldü açıklamasını heyecanla bekleyen yüz binler adına sesleniyorum. Bütün EYT'lere sesleniyorum. Sayfalarda bu yayınımı paylaşın. Şu anda Türkiye'de en çok EYT yayını yapan, en uzun süre, evet binlerce saat EYT yayını yapan çözüm için bir sesten sesleniyorum. Artık burada güçlü bir ses olarak lütfen EYT sayfalarında, Twitter'larda bu yayınımızı paylaşarak sesimizi çok daha gür çıkarın. Çünkü komisyona sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a sesleniyoruz. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım, önünüze getirilen bu plan, 5975 günlük plan, kimin planıysa EYT'nin hayallerine, EYT'nin son andaki büyük sevincine büyük bir gölge düşürdü. Bir kere borçlanma yapanlar o 5000 prim günü esasa göre borçlanma yaptılar. Şimdi o kredileri maaşa göre ayarlayıp 3 ay sonra ödemeli ayarlattılar. Maaş alamayacaklarında o ödemeyi neyle yapacaklar? Bir de ona ayrıyeten prim öde, sana maaş yok dediğinizde onun psikolojisini düşünebilir misiniz? Gerçekten bu söz anlatılmaz yaşanır derler. Damdan düşeni damdan düşen anlar. Yani emeklilikte yaşa takılanlara 5000 prim günü esasla emeklilik hayali kurup pastalar yapıp kutlayan, evinde çay demleyip güzel kurabiyelerle bunu kutlayan vatandaşlarımızın bu kurabiyeleri boğazlarına tıkamak hiç bize yakışmaz. Vatandaşımızı üzersek, biz vatandaşımızın yüzünü o hüzüne boğarsak tabii ki olmaz. Sevindiler, sevindiler, sevindiler. Bu yüzden lütfen bu adımlar atılsın. Kısmi emeklilikle ilgili de o söz verilen açıklamalar yerini bulsun. Çünkü kısmi emeklilik içinde ücretler ve paralar yatırıldı. Onun için de yatırıldı.
Evet, vatandaştan para almak kolay. EYT ile ilgili özellikle para toplamak, doğum borçlanması ve askerlik borçlanması güzel, tamam, güzel para toplandı ama yapılmasın daha. Daha 5000 hayali kuranların üstüne de pişmiş aşa su katmayalım. Değerli komisyon yetkililerinin yarın tezi yok. İlk açıklamalarının vatandaşın yüreğine su serpmek olmalı. EYT'nin ve milyonların sesine kulak vermek olmalı. Seçim sattumu haline girilen bu günlerde EYT'yi hüzne boğmamalılar. Bütün emekçiler güçlü ve etkili bir şekilde. Lütfen emeklilikte yaşa takılanlardan herkesten ricam bu yayını EYT sayfalarında, EYT bloglarında paylaşın. Türkiye'de EYT çağrısını en uzun süre ve en etkili yapan ses Gerçekler Dünyası. Evet, 3600 günlük emeklilikle ilgili de verilen kısmi emeklilikle ilgili durumlarda tabii ki büyük bir beklenti. Bir de belediye iktisadi teşebbüs işçileri için de değerli izleyenler çağrımız devam edecek. Onlar için de çağrımız devam edecek. Belediye uhdelere geçmeleri için EYT yasası, evet EYT yasası gümbür gümbür çıkmalı. Yarın 5000 günlük bu açıklama yapılarak ek teklifle burada bir rütuş gerçekleştirmeli. Evet, meclis komisyonunda kanunlar düzenlenir. Rütuşlar yapılır. Bu rütuşlar olumlu ve tabii ki güzel sonuçlar ortaya çıkarır. Vatandaşın sesine kulak verilmeli. Vatandaşın çağrısı gerçekten hakkaniyet içeriyor. Artık gerekiyor. Evet, artık gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu yüksek çağrıya, bu büyük çağrıya kayıtsız kalacağına inanmak istemiyorum. Kademeli prime hayır, 5000 günlük en temiz ve en doğal haklarını istiyorlar. 3600 günle, evet, kısmi emeklilik bekleyenlerin de gerçekten haklı çağrılarının duyulmasını bekliyoruz. Evet, 5975, neredeyse 6000 Ümit Bey. Demek istediğimiz şu, herkes 4200-4500 günü olanlar borçlanma yaptılar. 98-99'dan önceki bu başvuranlar, özellikle birçok EYT'li şu anda 5975'te emekli olamıyor. Ek borçlanma. Çocuğu yoksa nasıl borçlanacak? Bu sefer borçlanamayacak. 2 yıl daha prim ödeyecek. Kredi çekti. 5200'e geldi. Yetkililer çekmeseydiniz deseydiler. Öyle değil mi? Yarın, evet yarın bir kez daha söylüyorum. Yarın bütün EYT'liler, doğum borçlanması ve askerlik borçlanması yapan tüm EYT'lilerin gözü kulağı özellikle nerede? Meclis komisyonunda. 5000 günlük primi hakkaniyetle, evet geçmişe dönük en temel hakları olarak 5000 günü tamamladılar. Borçlanmayla da tamamlayanlar oldu. Artık söz tutulması bekleniyor. Çünkü maç oynanırken kural değişmez diyordu Sayın Cumhurbaşkanımız. 5000 günle ilgili süreç devam ederken son anda böyle kural konmaz.
Evet, hepiniz gibi ben de heyecanlıyım. Yarın meclisteki komisyon toplantısına kilitleneceğiz değerli yetkililer. Güzel bir çağrı yaptım bu yayında. Etkili bir çağrı yaptım. Ve bir de toplum yararına proje çalışanları. Evet, sizlerin de geçici işçilerle beraber kadroyu almanız gerekiyor. Hakkaniyetle yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. En temel haklarınızı istiyoruz tabii ki. Evet, Instagram adresim yar_7666. Yar_7666 ekranda şu anda. Buraya da yazalım değerli izleyenler. Evet, yar şuradan yazalım. Yar_7666. Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve şunu bilin ki yarın, evet yarın bakanın, Sayın Bakan'ın, Maliye Bakanı'nın hepsine büyük bir çağrı yapıyoruz. Bakın seçim geliyor. EYT çözümünün üstüne kara bulutlar ekmeyin. Denizlerden geçip derelerde boğulmasın. Evet, bir kez daha söylüyorum bakın, mantıklı ve hakkaniyetle söylüyorum. Bakın, denizden geçip derede boğulmak olmaz. Bu kadar güzel, bu kadar olumlu adımlar atılırken böyle bir şey olmaz. Evet, Sayın Tokat, BİT Belediye İktisadi Teşebbüslerle ilgili çağrımız devam ediyor değerli hemşerim. İnşallah yapmaya devam edeceğiz. Hiç merak etme. Bakın daha fare doğru demeyin. İnşallah yarın güzel açıklamalar bekleyeceğiz. Öyle üzülmek falan yok. Evet değerli arkadaşlar, tekrardan görüşeceğiz. Tekrardan adresimi veriyorum. Instagram'da da güçlü olalım. Yar_7666. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel ve inşallah bereketli bir güne uyanacağız. Yarın EYT'lilerin gönlüne su serpen bu açıklamayı heyecanla bekliyoruz. Bütün herkes teyakkuzda, haklarını istiyoruz. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen EYT'liler, bu yayını özellikle belediye iktisadi teşebbüs işçileri, geçici işçiler bloglarınızda, sayfalarınızda paylaşın. Paylaşın ki sesimiz çok daha güçlü çıksın. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Güzel dualarla, evet yarına uyanalım. Güzel sonuçlarla karşılaşalım. Allah'tan umut kesilmez. Hoşça kalın.